Türkiye Pazar günü sandığa giderken milletvekili genel seçimleri ise tamamlandı. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ise ikinci tura kaldı. İlk turda ise Cumhurbaşkanı Erdoğan en yakın takibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun birkaç puan önünde yer aldı. Kılıçdaroğlu ikinci tur çalışmalarını hızla başlarken Millet İttifakı ortaklarından ard arda destek paylaşımları geldi. Ancak İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in 3 gündür sessiz kalması dikkat çekmişti.
28. dönem milletvekili genel seçimi tamamlanmış olup
İYİ Parti cephesinden parti sözcüsü Kürşat Zorlu kameralar karşısına geçerek bir açıklama yaptı.
14 Mayıs 2023 Pazar günü gerçekleşen Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimi tamamlanmış olup Cumhurbaşkanlığı seçiminde hiçbir adayın kazanamadığı görülmüştür. Buna göre seçim takvimi kapsamında vatandaşlarımız ikinci tur oylaması için 28 Mayıs günü sandık başına gidecektir. Bu sonuçlara göre henüz Cumhurbaşkanlığı seçiminin kazananı yoktur.
Zorlu Cumhurbaşkanlığı seçiminin kazananı yoktur dedi.
Tekrarlıyorum, Cumhurbaşkanlığı seçiminin kazananı yoktur. Ve önümüzde yaklaşık 11 gün bulunmaktadır. Şunu özellikle vurgulamak isteriz ki 24 saatin bile uzun olduğu Türk siyaseti için bu süre çok önemli ve kıymetlidir. Üstelik bu kez ilk turda olduğu gibi %50'yi geçebilmek değil de iki aday arasında 28 Mayıs günü seçmenlerden o iki adaydan bir oy fazla alanın seçilmesinin gerekeceği bir seçim sürecine tanıklık edeceğiz. Bu durumda geçersiz ve kullanılmayan oylar ve ikinci tura kalamayan diğer adayların aldığı oylar da hesaba katıldığında 28 Mayıs yepyeni bir bakış açısının ve yepyeni bir değerlendirmenin milletimizle buluşacağı, milletimizin tahlilini de bu noktada yapacağı bir seçim günü olacaktır.
Yoğun incelemeler neticesinde YSK verileriyle ıslak imzalı tutanaklar arasında uyuşmayanlar olduğunu söyleyen Zorlu, Kılıçdaroğlu için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Siyasi iktidar, hukuki ve siyasi etik kurallarını hiçe sayarak tüm devlet kaynaklarını umarsızca kullanmış ve kendisi tarafından yönlendirilen bir kısım medya ve diğer araçlar vasıtasıyla da yoğun bir kara propagandaya başvurmuştur. Seçim sonuçlarının erken saatte yayınlanmasıyla birlikte daha önce yaptıkları gibi tırnak içinde kazandık algısı yaratarak gerek sayım döküm işlemleri gerekse veri giriş sürecinin güvenliği etkilenmek bu yönde istenmiştir. Sonuçların saatler içerisinde yaşanan değişimine bakıldığında görülen tutarsızlıklardan da bunun anlaşıldığını söyleyebiliriz. Bu aşamada Bize düşen tabii en büyük görev millet iradesine ve her bir oya sahip çıkmak ve hızlıca 28 Mayıs'a el birliğiyle hazırlanmaktır. Yaptığımız yoğun incelemeler neticesinde Yüksek Seçim Kurulu verileriyle ıslak imzalı tutanaklar arasında uyuşmayan sandıkların olduğu anlaşılmaktadır. Bu doğrultuda karşılaştırmalarımız sonucu tespit ettiğimiz bütün maddi hatalara ve usulsüzlüklere karşı dün saat 15 itibariyle ilçe seçim kurullarında düzeltme taleplerimizi ve itirazlarımızı yapmış bulunuyoruz.